Gulfstream Aerospace en yeni iş jeti G800'ü ilk müşterisine teslim etti. 2025 Uluslararası Özel Jet Tasarımı Ödülüne layık görülen iş jeti 0,85 Mach hızda 15.186 kilometre menzile uçabiliyor. Bu G800'ü tüm özel uçaklar arasında en uzun menzilli iş jeti olarak öne çıkarıyor. İş jeti ayrıca 41.000 fit yani 12.497 metre yüksekte uçarken 2840 fit yani 866 metre ile sektörün en düşük kabin irtifasına sahip. Kabininde %100 temiz hava sistemi bulunan iş jeti 16 panoramik oval penceresiyle öne çıkıyor. 19'a kadar yolcu taşıyabilen G800'de 4 adede kadar yaşam alanı veya mürettebat kompartmanlı 3 yaşam alanı yer alıyor. FAA ve EASA sertifikalarını alan iş jeti 16 metre 33 santimetrelik kabin uzunluğuna sahip. İş jetinin kabin genişliği 2 metre 49 santimetre, kabin yüksekliği ise 1 metre 91 santimetre. Maksimum 47,9 ton ağırlıkla havalanabilen iş jeti 60,54 metreküplük kabin alanıyla hizmet veriyor. İş jeti 72,5 milyon dolarlık liste fiyatından satılıyor. Havacılık sektörü için analizler yapan Cirium, helikopter pazarına yönelik 10 yıllık tahminini açıkladı. Buna göre 10 yılda 50 milyar dolarlık 7500 yeni sivil helikopterin teslim edileceği belirtildi. Yıllık %1,3'lük büyümenin öngörüldüğü pazarda 2034 yılına kadar helikopter filosunun 27.700 adede ulaşması bekleniyor. 2020'de 512'ye düşen teslimatlar 2023'te yaklaşık 700'e yükselirken 2024'te herhangi bir büyüme gerçekleşmedi. Bu yıl ise 2024'e kıyasla %5'lik bir düşüş bekleniyor. 2030'ların başında kademeli bir toparlanmayla 2014'teki 790 adet seviyelerine ulaşılması öngörülüyor.